Ne?
Fenerbahçeli, ben Galatasaray'la ilgili bir şey istiyorum ama
Ya yerde sürüneyim, bunu dedirtme bana.
beni ilgilen.
Fark etmez, taklatayım, bunu dedirtme bana. Öyle bir şey yok.
Ben sayacağım. Yüksel abi akşama kadar beklerim. Yemin ederim ki beklerim.
Ben de beklerim.
Hadi.
Kendin yap bu ya.
Ya Galatasaraylıyım diyeceksin, geçeceksin ya.
İstersen.
En büyük cimbom de.
Melek demez kızım başka.
Beni ilgilendirmez Muammer'ciğim.
Bak al demem.
Demez ya demez.
Beni ilgilen.
Sabah beklemiş, sıkıntı yok demem.
Galatasaraylıyım diyecek, geçecek.
Ben...
En büyük cimbom de hadi.
Demem ki.
En büyük cimbom diyor.
Abi demem ya, ben demem.
Ya seni sayasın sürüsün böyle sürüsün gitsin.
Bak omuzun yatayım ya demem.
Demezsen ben de otururum burada.
Vallahi demem. Allah çarpsın demem.
Vallahi herkes.
Bir Allah kulu yettiremez. Hadi şahit.
Yat yat yere yat.
Al, ne demem amına koyayım abi.
Ya.
Allah çarpsın demem. Demem abi. Demem. Tamam. Bir Allah'ın Cumhurbaşkanı gelip yettiremez onu. Hadi. Ben de böyle.
Tamam.
Ee, olmadı ki.
Fark etmiyor ya, ben de beklerim. Hiç sıkıntı yok. Ben karıyı almışım. Nikahlı karım ya.
Tamam.
Aşkım seni çok seviyorum.
Ben duymam hadi.
Aşkım seni çok seviyorum. Bana bir Allah kulu giydiremez. Giydiremez abi. Ben de okurum senden. Hayır giymem ya.
Abi aman diyeyim aman diyeyim yapma.
Giymem.
Yapma yapma.
Bana bir Allah'ın kulu giydiremez. Bak bana burada tanga giydir, köçek giydir, onu giydirmem. Giymem.
Kafaya sar kafaya.
Olmaz.
Gel.
Hangi meslek araba çıkıyor?
Lütfen gel. Dayı beni seviyorsan gel bunu.
Dayı. Fenerbahçe.